I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Punisher bölüm yedi oynayacağız. Hemen oyunumuza giriş yapalım ve oynamaya başlayalım. Pierre yetmiş dört yazıyor. Şuradan silahlarımızı bir değiştirebiliyorsak değiştirelim. Şöyle şu daha güzel gibi gözüküyor. Ya da şu, ama kilitli bunlar da. Bu da kilitliymiş. Bu var. Bu var. Bu kilitli. Bu var. Bunu alalım. Yanına da Uzi'ler. Tamam, yine kalsın Uzi'ler. Her neyse aynı silahlar olmuş ama bilmiyordum. Başlangıç videolarını geçelim. Hemen oyunumuza başlayalım. Uzun zamandır beri bu oyun, yani bu bölümü oynamadım. Ama yine bir şeyler hatırımda gibi. Burada cam filan vardı galiba. Şuradan eşyatımızı çekelim şöyle. Çekemedik, olsun. Oraya saklanmaya çalışacak akıllı. Tabi Punisher bunu yer mi? Yemez. Kurşunu boşaltıveririm öyle üstüne. Aklı başına gelir. Gelmezse yani zaten ölüyor. Burada bir giriş yok. Bak. Şimdi tabum olacaktı var ya. Uf, tam eşyatlık şak. Öldü. Üh. Double. Double kill. Geri zekalı hiç arkasına bakmıyor. Ne oldu ona öyle? <laughs> Ay salak. Düştü aşağı. Biz de mecburen buradan gideceğiz. Bak bak. Bak sanki gözükmüyor. Bu da öyle zannediyor. Mal bunlar, mal mal. Buradan açalım kapıyı. Vurduk. Üf, ne tarıyor ha. Kaçmaya çalışsın bakalım. Sık sık. Gerizekalı kim bilir kendi adamına sıkıyordur ha. Ay canını indirmişler adamın. Ne yapacak? Bam. Tam boğazına, şah damarına. Buradan geldik zaten. O zaman buradan gideceğiz. Gidelim buradan. <clears throat> Yok, buradan geldik, pardon. Tam tersi. Oradaki çukuru görünce öbür taraftayım zannettim bir an kendime de. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Bir vurdu. Uf, takla attı.
Bir yerden başka ateş eden var mı? Bak bak. Üf. Dur dur. Canımız çok hızlı iniyor. Böyle hemen açık ortaya çıkmamamız lazım bence. Şöyle biz de saklanalım onlar gibi. Bazen <laughs> yanlışlıkla bile headshot çekebiliyorum. Hoşuma gidiyor ama <laughs> şansa geldiği için bilerek yapmayı daha çok istiyorum. Silah daha güzele benziyor. Orası kapalı galiba. Buradan mı gideceğiz ki? Girelim buradan. Kilitliymiş her neyse. Devam edelim. <clears throat> Bir satış etti sanki. Bak bak bak. Üf. Ya hareket falan yapmayayım bence ben. Şöyle. Tak. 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 Uf, iki kulağımdan da soktu. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Geri zekalı. Üf. Ne vurdum be. O ikili ikili daha güzel. Ama canım çok indi ya. Olmadı. İyi olmadı bu. Şut çektik yine. Oh. Mouse biraz bozuk olduğu için arkadaşlar kolay kolay düşmüyor bunlar. Ben yine bir deneyeyim şansımı. Yükseliyor hızlı hızlı. Oh, öldürdük. Kaç tane girmiş? bir, iki, üç, dört tane bıçak girmiş adamın kafaya. Herhalde burada bir geçiş bölümü olacak. Olmadı hayret. Üf, tamam, bizim karı onu halletti zaten. Adamsın karı. Gel bakalım. Gelsene kız. Gel. Burası kilitli. Burası da kilitli. Ne yapacağız biz seninle? Heh. Ne ara buraya geldik? Buradan mı geldik? Buradan gelmişiz. Sen gir. Sende can yeleği var galiba. Adamlar bile anladı milletin bizim canımızı hızlı indirdi.
Karıyı kollayak da ölmezsin. Üf, ne oldu ki? Ha, gidiyor böyle bu. Arkasından gideceğiz biz bunun. Gerizekalı da bakıyor öyle. Bak bak bak. Headshot da çekerim böyle. Sen ne yapıyorsun lan? Adam yok, gel. Geliyor mu? Nereye gidiyor o mal? Ya yeğenim gelsene sen. Güzelsin, gençsin, tamam gel. Üf. yüz round diyor. Alsam mı ki onu? Nerede o? Yok ya. Hadi yürü yürü. Bakınıp durma. Bak bak bak. Bunlar kim ateş ediyor lan? Biz iki tarafı da mı öldürüyoruz? Neden biz iki tarafı da öldürüyoruz? Biz mal mıyız? Keşke geç girseydim de birbirlerini yeselerdi salaklar. Benim karı nerede kaldı? Üf. Kim vurduysa. Bir yakalayayım onu. Gel. Şak. Adam beyni uçar öyle. Bak bak bak. Kuzu gibi bekliyor. Az önce ateş ederken iyiydi ya köpek. Gel buraya. Gel. Gel. Ha, bom. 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 Ve öl. Aa, geldi bizim karı. Gel bakalım. Gel gel. Buradan mı gireceğiz? Üf, biri feci vurdu. Hem de çok feci vurdu. Arkadan vurdu. Hala ateş ediyor. Çok feci ateş ediyor hatta. Gelsene la buraya. Adam beni öldürüyor. Sen orada bekliyorsun pompalıyla. Üf. Flash aldık. Ne? Söyle. Ne söyle ha. Gel kaçma la. Gel. Var mı açık bir şey? Tamam yok. Şurada bir kapı var. Oraya gidelim. Gel. Koş koş. Oh, burada da flash varmış. Oh. Pick up diyor. Topladım mı diyor. Üf, at şuraya bir tane. Bakma. Bakma. Geri zekalı bakma dedim sana. Sen de her şeye bakıyorsun ha. Buradan mı gidelim oradan mı? Sağdan gitmek sünnettir. Ama kilitli. Yapacak bir şey yok. Sen neredesin la? Oğlum, nerede lan bu? Öldüm deme ne olur.
Ya salak herif, gelsene sen benimle. Hani yürü. Ateş ediyorum bak. Bir koyacağım sonra dokuz ayı beklemek zorunda kalacağız. Geri zekalı, gelmezsen gelme. Sıçsınlar ağzına da gör. Üf. Şak. Orada vurdum vurdum. Heh, öldü. Biri içeri mi nereye kaçtı? Bak bak çıkacak şimdi. Dur. Sağla vuracağım. Hiç acımam. Alt taraf deniz galiba. Aynen. Şarjör değiştirsin de. Üf, arkadan vuruyor. Suikastçı seni. Şimdi canımı doldurmak için taba basayım da. Bak bak. Bir sağ. Bir sol. Tam tersini söyledim de her neyse. Fark etmez yani. Ay salak. Suya düştü. Köpek balığı var ha. Yeme derdik onu aslında da. Her neyse artık. Bir dahaki. E biz dönüp dolaştık yine aynı yere geldik. Lan kız Ayşe. Burada mısın? Üf. Benim karı çakal tabi arkadan dolanmış. Adamsın. Bak bak. Geri zekalılara bak. Üf. Bak bak. Hiç bırakmam. Sen bana. Bak, benim karıyı öldürmediniz değil mi? Canın var değil mi lan da senin? Ölme bak ha. Sen bana lazımsın. Ay salak. Burada bir şey yapacağız. Dur. Şimdi açmayacağım. Sakın sen açma. Ay mal, açma dedik sana. Özürlü.
Adam var mı la burada? Fabrika gibi ya, şuna bak. Lan dalma içeri be. Özürlü ya. Nasıl zıplıyor? Nasıl zıplıyor bir bilseniz. Double yaptım zannettim de yapamamışık. Benden seri vuruyor ha. Flash mübarek. Flash'ın kız hali. Baba mala bak mala. Şak. Bu adamla takla attırmayı çok seviyor ya. Uçak mı lan mı? Harbi. Şu özürleri bir tarayalım. Uf. Şimdi ölümün acısını hisset bebeğim. Ne biçim can acıyor şuna bak. Ay. Geri zekalı. Ne yaparsın? Bizim kız nerede? Burada. Nereden gideceğiz la? Konuşalım bakalım seninle. Sen anlarsın bunların dilinden. Gidiyoruz. Hadi lo. Bak izleyici arkadaşlarım seni bekliyor bak. Delirtme beni gel. Nereden gideceğiz göster. Heh. Adam neredesin kız? Kız bizi bıraktı gitti arkadaşlar. Biz bölüm bir, yani part bir olsun mu? Part ikiyi de çekip çekerim ardından. Şimdi uzun video olmasın. YouTube atması uzun sürmesin. Part ikiye kadar sizlerle beraber görüşmek üzere. Şimdiden izleyeceğiniz için teşekkürler.